Nüfus olarak Türkiye'nin dördüncü büyük, Batı'nın da en büyük sanayi kenti. Azalsa da verimli topraklara sahip ovasıyla tarım kenti. 8500 yıllık geçmişiyle tarih kenti olması da Bursa'yı kılıyor. Ne var ki, tarihi kaynaklar Bursa'nın bilinen bütün özellikleri yanında, yaşadığı büyük yıkımlarla deprem kenti olduğunu da gösteriyor. Bilinen ilk deprem milattan sonra 32 yılında meydana geldi. İznik'te birçok evin yıkıldığı deprem, Bursa'da da hasara yol açtı. Bizans döneminde 1143 yılında ve Osmanlı'nın fethinin ertesi yılı olan 1327'de iki deprem Bursa yöresinde önemli yıkıma yol açtı. 1508 İstanbul, 1556 Marmara Denizi ve 1766 İstanbul depremlerinde Bursa'da hasar gördü. 1556 depreminde Ertuğrul Camii'nin minareleri yıkıldı ve surlar zarar gördü. 1766 depreminde Emir Sultan Camii türbesi hasar aldı. Bursa'nın karşı karşıya kaldığı en büyük deprem 1855 yılında meydana geldi. Merkez üssü Mustafa Kemal Paşa olarak kayıtlara geçen ve büyüklüğü 7.5 tahmin edilen depremde 300 kişi yaşamını yitirdi, Ulu Cami ile Orhan Camii ağır hasar aldı, çevre medreseler yıkıldı. Deprem sonrası çıkan yangınlarda 1500 kadar cami, han, hamam, ev ve dükkan tamamen yandığı için ölü sayısı arttı. 42 gün sonra meydana gelen 7.0 büyüklüğündeki artçı şokta ise 1300 kişi yaşamını kaybetti. 1900 sonrası, merkez üssü Bursa ve ilçeleri olan yıkıcı depreme rastlanmasa da 1953 Yenice Gönen, 1964 Manyasıf, 1970 Gediz depremleri şiddetli hissedildi. Hatta, 1964 Manyas depremi, NDE Mustafa Kemal Paşa'nın %20'si yıkıldı, 1970 Gediz depreminde Tofaş fabrikası inşaatı hasar gördü. 17 Ağustos 1999'daki Gölcük depremi, NDE Bursa'da 10 kişi öldü, 51 kişi yaralandı. Kısaca, korkmak kurtarmıyor. Bursa'da yıkıcı depremler hep oldu, yine olacak. Üstelik, büyük depremlerin 750-1000 yıl arasında tekrarladığı biliniyor. Son büyük depremin üzerinde 957 yıl geçti. Kartaca Kralı gemileriyle İznik'i nasıl kuşattı? Tarih kayıtları, M.Ö. 183 ila 247 arası yaşayan Kartaca Kralı Hannibal I.N. gemileriyle İznik'i kuşattığını yazıyor. Bundan, İznik'in deniz kıyısı olduğu, Gemlik-İznik arasının deprem kaynaklı oluştuğu anlaşılıyor. Yer bilimciler, Kuzey Anadolu fayının güney kolu Geyve-Mekice İznik hattında 7 üstünde depremin yakın olduğunu tahmin ediyorlar. Zamanı elbette bilinmez ama tüm bölge risk altında. Yönetimi seçen delege, 1.5 yıl geçmeden olağanüstü kongre istedi. Gelişmeyi Cuma günü aktardık. 2023 Ağustos'ta yapılan CHP Osmangazi İlçe Kongresi'nin 4'ü doğal 404 delegesi vardı. Sonraki süreçte istifa ve vefatlarla delege sayısı 387'ye indi.
Delege sayısının %65'i olan 233 delegenin olağanüstü kongre için verdiği imzalar Bülent Özdemir, Ali Osman Sansar, Erdoğan Kaçar tarafından CHP Osman Gazi İlçe Başkanlığı'na dün teslim edildi. Dilekçede, delegelerimizin iradesi doğrultusunda, seçimli olağanüstü ilçe kongresinin partimiz geleneklerine yakışır şekilde birlik ve beraberlik içinde, zaman kaybetmeden yapılması ve partimizi iktidar yapacak siyasi çalışmalara bir an önce başlanması denildi. Başvurunun bir kopyası da CHP İl Sekreteri Yasemin Reçber verildi. Açıkçası, yönetimi seçen delegenin, 1.5 yıl geçmeden olağanüstü kongre istemesi siyaseten de çarpıcı. Milli Eğitim Bakan Yardımcısından dost ziyareti. Dikkat çeken şu, son Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu, 3 dönem kuralı gereği sona eren milletvekilliği dönemi sonrası Bursa'ya dönüp hukuk bürosu açtı. 27 Nisan'da açılışı yapılan ofis hiç boş kalmadı dense yeri. AK Parti teşkilatı başta olmak üzere, kentin sivil toplum örgütleri ve iş dünyası yanında kent dışından konuklar da geliyor. En son, Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Bilal Macit ziyaret etti. Bu kitapta vefa yolu var, Atatürk'ün Yeşilyurt dediği Bursa günleri. Atatürk, 31 Ağustos 1924'te eşi Latife Hanım'la geldiği Bursa'da 11 gün kaldı ve 11 Eylül'deki Bursa'nın kurtuluşu kutlamalarına katıldı. Bursa'dan önce, 29 ila 30 Ağustos'ta Dumlupınar. Ay, sonrasında da 11 Eylül-23 Eylül arasında Trabzon, Rize, Giresun, Ordu, Samsun'u ziyaret etti. 24 ila 29 Eylül'de Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan'a, 30 Eylül-9 Ekim arası da Erzurum, Kars'a gitti. 10 ila 18 Ekim arası da Karahisar, Kayseri, Yozgat, Kırşehir güzergahıyla Ankara'ya döndü. İşte, Atatürk, Ün Cumhuriyeti Gençliğe Emanet Gezisi Vefa Yolu olarak kitaplaştı. Kitabı hazırlayan dostumuz sosyolog Mutlu Çınar'ın ön sözündeki bir cümle ilgimizi çekti. Reisi Cumhur Hazretleri, Latife Gazi Mustafa Hanımefendi ve maiyetleriyle Bursa'ya teşrif ettiler ve Yeşilyurt'un Kurtuluş Bayramı'nda hazır bulundular. Açıkçası, geziyi anlatan kitapta, müthiş bir belgesel tarih var. Atatürk'e Aksu'da kahve içiren sevgi seli. Atatürk, Ün Cumhuriyeti Gençliğe Emanet gezisini anlatan kitaba Osman Gazi Belediyesi'nin çok önemli katkısı var. Tarihe belge kitabın 55. sayfasında, Kestel'e bağlı Aksu köyündeki mola anlatılıyor. Aksu'da durulmayacaktı. Muhterem Gazi köy halkının istirhamlarını kırmadılar ve bir çınar gölgesinde bir çeyrek kadar istirahat ettiler. Köy muhtarının takdim ettiği kahveyi içtiler.